Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalının yeni birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün bebek bakım evi kurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yeni bir bebek bakım evi oyunu. Daha önce bir bölüm çekmiştik bunun gibi bir oyunda. Bu daha detaylı ve kapsamlı bir oyun. Bebekler geliyor. Çılgın bebekler. <laughs> Yine çılgın bebeklerle uğraşacağız bugün. Oyunun yapımcısı aşağıdan bize anlatıyor arkadaşlar. İlk girdiğinizde ee, diyor ki dropperlara falan bloklarla başlayacaksınız falan diyor. Acayip bir oyuna benziyor. Umarım beğeniriz. Ne diyor şimdi diyor, yürü diyor. Promanda geldim mi? Dostum geldim dostum. Hoş geldin. Başlıyoruz. Arkanıza yaslanın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes benden bir oyun istiyor. Arkadaşlar bizden çok fazla oyun istiyorsunuz. Hepsine yetişemiyoruz. Yetişmeye çalışıyoruz. Oyun güzel bir oyuna benziyor. Ama bir bölümde bitecek bir oyun değil. O yüzden eğer oyunu beğenirseniz yoruma deyin ki abi beğendik devam edin. Devam etmeye çalışırım. Çünkü bir bölümde bitmeyecek galiba. Şimdi zemini kuracağız. Yan tarafa bakım evini kuruyoruz. Burası üretim tesisimiz. Tebrikler diyor. Antrenmanını tamamladın Heron Papi. Şimdi oynamaya başlayabilirsin diyor. Başlıyoruz. Dostum geldim dostum. Hoş geldin. Bana nasılsın? Dostum iyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Arkadaşlar Adopt Me çok istiyorlar. Adopt Me Murder Mystery. Dropper'lar, Tycoon'lar. Bayağı bir istekleriniz var arkadaşlar. Yetişmeye çalışıyoruz. Havalar çok sıcak. Heron Papi sıcaktan bunalıyor ama sizin için video çekmeye devam ediyoruz. Aa, Lego parçasına tepeden sprey sıkıyor ve sarı yapıyor. Çok acayip bir oyun ya. Panda karşıda. Birazdan buluşacağız Pro Pandam'la birlikte. Birazdan buluşacağız. Panda bizi ayırdılar. Dostum bizi ayıramazlar. <laughs> Tıklaya tıklaya topluyorum. Ee, birazdan Robux harcayacağız arkadaşlar. Ve Robux'ta hızlı bir şekilde gelişeceğiz. Şimdi normal olarak bir bakalım. Bana spreyden böyle kutulara e, şey sıkıyor. Mavi spreyden mavi sıkıyor. Kutuda mavi oluyor. Dostum Lego parçası yapmışlar. Güzel yapmışlar. Evet güzel düşünmüşler aslında. Abi bunları toplamak yorucu ya. Ve oyun çok zor bir oyunmuş. Göreceğiz. Heron Papi Proman da var burada. Bebeklerle işimiz var ama. Dostum babacım babacım. <laughs> Adopt Me'ye gidiyoruz. on beş K istiyor arkadaşlar. on beş K'yı nasıl biriktirelim? yüz doksan dokuz Robux'a iki tane şey var. Şimdi bir tane Mega Dropper'dan başlıyoruz arkadaşlar. Hızlıca. Oyun bayağı zor bir oyunmuş. Robux'suz bitmesi imkansız. Yani biter de bayağı bir üç dört gün sürüyormuş. Wow, bayağı değişik bir şey geldi. Oo, bu ne ya? Abi acayip bir şey geldi de kutu çıkmıyor içinden arkadaşlar. Ben kazıklandım galiba. Dostum bak yine mi gittin dostum? <laughs> Yine kazıklanacağız galiba. İkinci neon spray aldım Robux'ta. Çok güzel bir şeyler geldi. Hakkımızda hayırlısı. Otomatik para toplamayı da alıyorum ve başlıyoruz. Arkanıza yaslanın. Arkadaşlar sizin için alıyorum ama video beğenmeyi unutmazsınız. Bazı takipçilerim diyor ki abi diyor oyunda Robux harcıyorsun diyor, eğlenceli olmuyor. Arkadaşlar farkındayım. Aslında ben hiç videoyu kaydetmesem Robux'suz oynarım. Yani hiç Robux harcamadan oynarım. Çünkü Robux'ta eğlencesi kalmıyor biliyorum. Ama videoda size göstermek için harcamak zorundayım. Yani yoksa bu dört günde anca biter bu oyun. Dostum ne dört günü? on gün sürer. <laughs> on gün sürer. O kadar sürmez de yani dört gün sürer. Şimdi daha sınıf sınıf yapacağız.
Hemen bir gidelim arkadaşlar. Ne yaptık şimdi? Fabrikamızda oturaklar koyduk. Çok gerekli bir iş yaptık. Çok önemli bir şey değil ama neyse. Evet, üretim tesisimizin kapısını koyduk. Burada üretim yapıyoruz. Ve bebekler yan tarafta olacak ve birazdan bebekler de gelecek. Yani bebekler de olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bebekler geliyor. Dostum nerede bebek? <laughs> Birazdan gelecek. <laughs> Çok merak ediyorum onları. Evet, iki yüz elli dört bin param oldu arkadaşlar. Hemen paramızı da aldık. Uuu, değişik bir kutu geldi. Aman buna dokunmayalım. yüz K istiyor. Ona hiç para harcamayalım. Şimdi vay selam. Dostum ne yaptın? Gel şimdi hemen başlıyoruz. İlk olarak bebeklerin sınıfını inşa ediyoruz arkadaşlar. Autosave olayı var. Oyundan çıktıktan sonra kaydediyor. Ee, ve şey olmuyor yani, silinmiyor Tycoon'ınız. Girdiğinizde çıkıp girdiğinizde kaydediyor. Bak gelsene, çok güzel sınıf yaptım. Oo. Vay be. Takipçiyim şimdi okulu özlemiştir. Dostum vay vay dostum. Bebekler nasıl ders yapacak? A B C öğrenecekler herhalde burada. Bilmiyorum, şimdi bebekler geliyor. Bebekler geliyor. Arkadaşlar buradan bebekler ve bebek bakıcısını falan ayarlayabiliyorsunuz. Burada temizlikçi falan var. Burada hepsini ayarladıktan sonra basıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bak geliyorlar. Neredeler? Aa. <laughs> Bebekler bastı burayı. Dostum bunlar nasıl bir şey? Harika ya. Dostum ben göremiyorum. Ne? Dostum bende görünmüyor. Aa, demek ki sadece ben görebiliyorum. Bir o tarafı bu tarafa koşturuyorlar. Oyun yerlerini yapıyoruz bebeklerin. Aaron Papi'nin bebek bakım evi asla sıkıcı olamaz. Burayı eğlendirme, eğlenceli bir, bir şey yapacağız. Dostum ben gidiyorum, hemen yapacağım. Koş koş. Bebekleri sen de bebekleri çıkart görürsün. Demek ki bendeki be- bebekleri göremiyorsun. Herkes kendi bebeklerini görüyor. Abi kaydırak bile yaptım bak. Kıskandım, bu kaydırağı ben istiyorum. Bebek bak koşturuyor bak, yaramaz bebek. Bak bunlar çok yaramaz he. Bu nereye gidiyor? Evet, ortası oyun salonu. Çok tatlı bir oyun salonları var. Kıskandım ya. Harbiden kıskandım. Oturma masa sandalyeleri falan var arkadaşlar. Birkaç tane bakıcı tutsam iyi olacak. Bu bebekler biraz çılgın çıktı. Başıma iş açmazlarsa iyi olur. Dostum bak bunlara sahip çık, yola atlamasınlar. <laughs> Harbiden yola atlar ha bunlar. Arkadaşlar kutu var. Evet, gördüğünüz gibi günlük ödül aldık ama hiç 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 hiçbir şey vermedi. Yani çok basit ve çok az para verdi. Bu tarz oyunlar niye böyle yapıyorlar anlamadım. Bu kadar zor yapmaya ve pahalı yapmanın anlamı yok. Heron Papi'nin bebek bakım evi. Arkadaşlar gerçek hayatta ben böyle bir şey açsam çılgın olur ya. Harbiden çılgın olur. Of, her şey çok pahalı. Hoş geldiniz, paspaslarımızı koyduk. Güneşlikler. Daha camlar falan var da o kadar çok pahalı ki.
Dostum hadi yaparsın. Sen de yap bana. En son geleceğim yana, ne yaptığını göreceğiz. Dostum ben de yapıyorum işte bir şeyler. Hadi yap bakalım. Kapının önü falan ben bir şeyler yaptım ama ne yaptığımı tam anlamadım da. Para da azaldı. dokuz bin kaldı. Buraya da bir tane çiçek koyalım. Kapısının önü çok tatlı görünsün. Güzel görünüyor ama arkadaşlar. Birazdan bebek kaynayacak burası. Evet, daha çatıyı koymadık. Işıkları koyduk. Yarım yamalak bir Tycoon yapıyoruz ama hakkımızda hayırlısı. Dediğim gibi ilk videoda belki bitmeyebilir arkadaşlar. Benim bunu bir bölümde bitirmem zor. Işıkları koydum ama çatısı yok. Dostum o nasıl bir şey? İşte Eron Papi'nin Tycoon'ı. Evet, kırk yedi kapasite varmış. Bebek bakıcısı da alayım. Bunları aldıktan sonra arkadaşlar bunlar size ekstra para veriyorlar. Bak şimdi ortalık var ya karışacak şimdi. Temizlikçi falan alsam mı acaba? Çalışan falan aldım. Bir sürü şey aldım ya. Gidiyoruz bismillah. Bebeklerin durumuna bakmaya gidiyorum. Bak bebekler çok yaramaz he. Bakıcılar koşturuyor peşinde. Aa, bakıcı düştü yere. Dostum yaramaz bebekler onu düşürmüştür. <laughs> Aynen. Arkadaşlar arkası karıştı şu an. Çarşı karıştı abi. Çok fena oynuyorlar. Bebekler, bakıcılar yetişemiyor. Benim acil birkaç tane daha bakıcı çıkarsam iyi olacak galiba. Ve bebekler çılgın çıktı. Bir tane dekor yaptık. Ağaç koyduk. Klinik, hastalandıklarında bebeklere müdahale etmek için kliniğe ihtiyacımız var. Dostum bu çok pahalı ama. Evet pahalı. Gerçekten pahalı. Oyun çok pahalı. İlk bölümde dedim ya bitirmek çok zor panda. Neyse ben gideyim de şu kliniği yapayım. Bak beş K'ya kliniği aldık. on K düzeltmiş falan. Arkadaşım o kadar paramız yok bizim. Uyuma odası bebeklerin. Oyun nasıl şu an? Bence fena değil gibi. Oyun güzel ama biraz pahalı. Arkadaşlar para biriktirdim. Şimdi buradaki dropper'ı da aldım. Daha fazla para ihtiyacım var. Ee, biraz daha hızlı para artmasını istiyorum. Ama para gerçekten yavaş artıyor. Yani o kadar yavaş artıyor ki. Şimdi kapının önünü yapacağız. Uuu. Camlarımızı taktık. Bak kapının önünde dışarıda oynuyorlar bak. Tamam bu taraf bitti. Şurada ellilik yol var. Aa, havuz var. Ve burada da yüz elli K'lık bir tane bounce house var. Havuzu alalım mı? Havuzu alalım. Yes. Aa, çok küçük ama fena değil. Havuzları geldi. Dostum nasıl? on numara. Su var ya çok güzel ya. Bebekler var ya çok şanslılar ya. Kimse bize böyle bakım evi falan yapmadı yani. Biz çalışıyoruz, onlar eğleniyor. Oh.
altmış yedi kapasite oldu arkadaşlar. Yani gittikçe büyüttükçe kapasitesi artıyor. Ve şu anda var ya, ortalığı yıkacağız şimdi. Bak bir sürü bebek geldi. Geliyorlar. <laughs> Gelişe bak. <laughs> Merhabalar. Playtime şu anda. Yukarıda e, her şey yazıyor. Playtime ise burada kaydıraklarda oynuyorlar. Oyun yerlerinde oynuyorlar. Allah'ım be, çılgın bebekler. <laughs> Oyun güzel ama zor. Ben elli kere zor diyorum oyunu. Ya zaten adam otomatik kaydetmeyi yapmış arkadaşlar. Çıkıp çıkıp girip bu oyunu dört beş günde bitirirsiniz. Gidiyorum pandanın yanına gidiyorum. Bu kadar yeter. Bu kadar yapabildim ilk bölümde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yoruma yazın. Eğer oyunu beğendiyseniz bunun ikinci bölümünü çekeriz. Devam ederiz ve ne var ne yoksa hepsini bitiririz arkadaşlar. Hiçbir şey kalmaz. Bana ben baya gene de iyi yapmış. Aramızda çok fazla bir fark yok. Dostum iyi değil mi? Aynen iyi. Bayağı iyi panda. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Burada bitiriyoruz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Dediğim gibi beğendiyseniz yoruma yazın. Devamını çeker ve hepsini ne varsa alır bitiririz. Hoşça kalın. Bay bay.